Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkçe Büyük Dil Temel Modeli Sektörel Uyarlama Projesi çağrısını uygulamaya aldıklarını duyurdu. Kacır, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, milli teknoloji hamlesiyle kritik teknolojilerde yerli çözümler geliştirmek en önemli hedefimiz. Proje başına elli milyon T L'ye varan hibe desteği sunacağımız çağrıyla, yapay zekada Türkçenin temsil gücünü arttıracak, büyük dil modelleri geliştirerek ülkemizin teknolojik bağımsızlığını tahkim edeceğiz dedi. Proje kapsamında geliştirilecek modellerin yalnızca metin değil, ses, görüntü ve video gibi farklı veri türlerini işleyebilmesi ve yapay zeka ajanları gibi işlevlerle desteklenmesi planlanıyor. Çağrılar on altı Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi günü itibariyle başvurulara açılırken, başvurular yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihine kadar rip nokta sanayi nokta gov nokta tr adresinden yapılabilecek.